Herkese merhaba, EdTech Türkiye Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. Eğitimde yapay zeka ve onun insan faktörünü nasıl güçlendirdiği üzerine.
Evet, kesinlikle. Yapay zeka eğitim alanında oldukça önemli bir dönüşüm yaratıyor. Ama burada sormamız gereken bir soru var. Yapay zeka insanın yerini mi alacak yoksa ona yeni bir güç mü kazandıracak?
Çok ilginç bir soru. Aslında bu dönüşüm teknolojinin ön planda olduğu kadar insanın rehberliğiyle de gerçekleşiyor. Yani yapay zeka öğretmenin yerini değil, onun rolünü değiştiriyor. Peki, bu nasıl oluyor?
İşte burada eğitim teknolojilerinin evrimi devreye giriyor. Bir zamanlar eğitim teknolojileri sadece verimi artıran araçlar olarak düşünülüyordu. Ancak günümüzde bu araçlar öğrenme deneyiminin tasarımına odaklanıyor.
Yani yapay zeka katılımcıların ihtiyaçlarına göre içerikleri nasıl uyarlıyor?
Örneğin bir çalışan dijital beceri eğitiminde zorlanıyorsa daha fazla destekleyici örnek sunulabiliyor. Diğer yandan daha hızlı öğrenen birisi için gereksiz adımlar atlanabiliyor. Yani kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sunuluyor.
Bu, eğitmenin rolünü ortadan kaldırmıyor, değil mi? Aksine daha stratejik bir hale getiriyor.
Kesinlikle. Öğretmen bilgiyi dağıtmak yerine artık duygusal bağı kurmaya odaklanıyor. Rehberlik, yorumlama ve anlam katma görevlerini üstleniyor. Yani teknoloji bilgiyle ilgilenirken insanlar anlamla ilgileniyor.
Veri de burada önemli bir rol üstleniyor. Yapay zeka katılımcıların hangi bölümlerde zorlandığını analiz ederek eğitmenlere nasıl bir destek sağlıyor?
Evet, veri öğrenme sürecini ölçülebilir hale getiriyor. Eğitmen artık sadece bu bölüm sevildi demek yerine katılımcılar bu örnekte uzun süre kaldı diyebiliyor. Bu da oldukça etkili bir geri bildirim sağlıyor.
Yani artık eğitmen yalnız değil, değil mi? Yapay zeka bir nevi görünmez bir asistan gibi çalışıyor.
Kesinlikle. Yapay zeka analitik bir gözle tüm süreci izliyor. Fakat asla sahneye çıkmıyor. Bu da eğitmenleri güçlendiriyor.
İnsanlar arasındaki iletişim de çok önemli, değil mi? Yapay zeka bu alanda nasıl bir katkı sağlıyor?
Evet, kesinlikle. Öğrenme süreçlerinde etkili sonuç insandan insana temasla ortaya çıkıyor. Yapay zeka, empati ve güven gibi unsurları görünür kılıyor ama bunların yerini almıyor.
Bu da demek oluyor ki eğitimde yapay zeka bir saydamlık sağlıyor ama insan bağlantısını artırıyor. Peki bu durum gelecekte eğitim tasarımını nasıl etkileyecek?
Geleceğin eğitim tasarımında insan merkezli teknolojilerin ön planda olacağı kesin. Hiçbir sistem insanın sezgisel rehberliğini tam olarak kopyalayamaz ama ona destek olabilir.
Yani yapay zeka öğrenmenin görünmeyen bir ortağı gibi çalışıyor. Sonuçta öğrenmeyi insana geri veriyor.
Evet, çok doğru. Teknoloji öğretmeyi kolaylaştırdı fakat öğrenme sürecini insana geri kazandırdı. Bu da aslında eğitimdeki en büyük devrimlerden biri.
Çok teşekkürler. Bugün yapay zekanın eğitimdeki rolünü çok güzel bir şekilde anlattınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.